Kutsal Vedalar takipçilerine ve kardeşlerime esenlikler dilerim. Kardeşlerim, bu küreselcilik meselesiyle ilgili e, çalışmalarımıza bölüm bölüm e, metinlerimizi, belgelerimizi de okumaya, kaynaklarımızla birlikte okumaya devam ediyoruz. Tüm hızıyla birlikte çalışmamıza devam ediyoruz. Kaldığımız yerde. Evet, Bismillah diyelim. Dünyada ve Türkiye'de kendini teist, deist, ateist, agnostik, panteist vesaire diye tanımlayan çok sayıda insan vardır. Türkiye için konuşalım. Kendini Müslüman olarak tanımlamakta çok çeşitli nedenlerle zorluk çeken yurttaşlarımızın nihai noktada yapacakları ya da tercih yapmak istemeseler bile seçmek zorunda kalacakları iki cephe vardır. Ya kendi anne baba kardeş evlatlarının da bulunduğu, içinde yaşadıkları toplumun milli ve dini değerlerinden binlerce yılca, yılda oluşan kültüründen yana tavır takınacaklar ya da kötülüğü temel esas kabul eden ve Tanrı, din, ulus, aile, kültür, gelenek dahil insanlara tamamen kötülük temelinde format atmayı amaçlayan satanizm safında yer alacaklardır. Bir insanın şahsi inancı kendini bağlar. Ancak bu meselelerin şahsi inanç özgürlüğü temelinde ele alınmayacak kadar derin olduğu da gün gibi ortadadır. Tanrı fikrini dolayısıyla şeytan kavramını da reddeden pek çok ateistin, Tanrı fikrini kabul edip dinleri reddeden bazı deistlerin bilgi eksikliği nedeniyle satanistlere, yani şeytan tapınmacı, ta, tapınmacılarına alet olmaları da büyük, çok büyük çelişkidir. Bütün dünyada böylesine bir ters yüz edici formatlama ancak ve sadece devlet zoruyla, yani kanun gücüyle ve yaygın biçimde uluslararası sözleşmeleri, sözleşmeleriyle yapılabilir. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'nin on iki bir maddesindeki imzacı devletlerin, kadınların ve erkeklerin toplumsal cinsiyet ile klişele, klişeleşmiş rollerine dayalı töre, gelenek ve diğer uygulamaların, yani din ve milli kültür kökünün kazınması amacıyla sosyal ve kültürel davranış kalıplarının değiştirilmesine yardımcı olarak te- tedbirleri alacaklardır. Hükmüne bu yardımcı olacak e, hükmüne bu gözle bakalım. Evet. İstanbul Sözleşmesi ile imzacı devletler küreselcilerin yardımcısı haline getirilmiştir.
Satanistlerin yönettiği küresel kraliyetçilerin en büyük maşası olan Siyonistlerin <clears throat> Türkiye'de etkin iki ana kolu, kolu bulunmaktadır. Sabataycılar ve Masonlar. Sabataycılık Musevi dönmeliği yani kripto gizli Musevilik anlamına gelir. Musevi kelimesi ile Yahudi kelimesi birbirine karıştırılmamalıdır. Musevilik dinin, Yahudilik ırkın adıdır. Çerkezlerden de ya da diğer milletlerden de çokça Musevi vardır. Siyonistler ise Yahudilerin üstün ırk olduğuna inanan Yahudi Musevilerdir. İspanya'da Endülüs Emevi Devleti'nin yıkılması üzerine bin dört yüz doksan iki yılında büyük miktarda Musevi katliamdan kaçarak Osmanlı'ya sığınmıştır. Osmanlı Devleti de bunları kabul edip Batı Trakya'ya yerleştirmiştir. Bunların hahamı Sabatay Sevi, Sabatay Zivi bin altı yüz kırk sekiz yılında İzmir'de Mesihliğini ilan et, Mesihliğini iddia etmiş. Sonra Osmanlı Devleti ile başı derde girince Müslüman olduğunu söyleyip, yani öyleymiş gibi görünüp takiye yapıyor, münafıklık yapıyor. İsmini Mehmet Efendi olarak değiştirmiştir. Takipçisi olan Musevilerden de bunu yapmalarını istemiş. Takipçileri de Müslüman olup, yani Müslüman gibi görünüp İslamiyet'e girmişlerdir ve böylece dönmelik, sabataycılık e, veya buna Sazanikos da diyorlar Yahudi, Yahudi, Yahudiler Rumca'da, Selanik onların merkezi olduğu için. Yani Sazanikos yerinde bir türlü duramayan balık. Bir oradan oraya gidiyor, bir buradan buraya gidiyor. Bir gizli bir mana var yani. Gizli cemiyeti ve hıyanet şebekesi baş göstermiştir. Osmanlı yıkan bunlardır. Sultan Abdülhamit'e darbe yapanlar bunlardır. İttihat ve Terakkicilerin, Jön Türklerin başında bunlar vardır. Enver Paşa dışında hepsi üstad masondur yani. Aslında üstad, Üstad-ı Azam'dır. Ki Enver Paşa'yı da zaten masum görmüyoruz. O da çok bilmişliği yüzünden e, binlerce insanın ölümüne sebep oldu. E, çok bilmiş birisiydi. Devleti, imparatorluğu çöküşe sürükleyen bir Osmanlı paşasıdır. <clears throat> Sabatay Sevi taraftarlarıyla gizlice toplanıp İbranice mezamir okurken yakalanınca Arnavutluğa sürülmüş, orada ölmüştür. Ancak Sabataycılık ölmemiş, yer altında o gün bugündür devam etmiştir. Halen de e, devam etmektedir. Türkiye'deki Sabataycılar üç kol, üç kol halindedir. Bunlar Karakaşlar, Yakubiler ve Kapaniler gruplarıdır veya Kapancılar da denir. Müslüman görünümlü Museviler olan Sabataycıların bir kısmı ve özellikle de Yahudi ırkından olanları İsrail'le birlikte hareket etmektedir. Masonların pek çoğu da aynı zamanda Sabataycıdır.
Masonlar ise alt kolları Rotarian ve Lions kulüpleriyle birlikte Siyonizm ve aslında onların da patronu olan Satanistlerin çıkarlarına hizmet etmeye devam etmektedirler. Masonların evrenin ulu mimarı olarak tanımladığı varlık ise baş iblis Lucifer'dır. Yani şeytan. Evet. Ee, devam ediyoruz. Evet. Daha sonra da bir Nisan bin dokuz yüz altmış üçte bu kez Başbakanlık koltuğunda oturan İsmet İnönü, Başbakan Yardımcısı Turhan Feyzioğlu, Metin Feyzioğlu'nun dedesi ve Çalışma Bakanı Bülent Ecevit'in de bulunduğu Bakanlar Kurulu'nun ortak imzasıyla Masonların alt kolları olan Lions ve Rotary kulüpleri e, kurulmasına dair altı bin altı yüz yedi sayılı kararname yayınlanmıştır. Günümüzde de günümüzde milyonlarca avro ve dolar ile küreselciler tarafından beslenen e, satanist siyonistlerin hizmetkarlığını ve adeta tapınak fahişeliği gibi bir görev üstlenmiş olan evlilik ve doğum karşıtlığı aşılayan toplumu cinsiyet temelinde bıçak gibi ortadan ikiye bölüp birbirine düşman etmeye çalışan, nifak tohumları saçan, kadınları zehirleyen, her bir yuvayı yıktıkça orgazm olan feminizmin P K K teröründen bile daha tehlikeli olduğunu toplumun geneli, özellikle de bunlara kapılmaya meyilli tarzda kadınlar daha iyi anladığı gün e, mücadelede önemli bir mevzi kazanmış olacağız. Bütün bu gerçekleri üzerinde çok büyük operasyon yapılan kadınlarımıza anlatmak için herkese, özellikle de hemcinslerine çarpıcı biçimde anlatmaları için asil Türk kadınlarına çok iş düşüyor. Feminizm şarlatanlıktır. Feministler ve destekçileri ne ediyor belirsizler ikiyüzlüdür. Feminizm dünya nüfusunun yarısını oluşturan kadınları öbür yarısını oluşturan erkeklere düşman eden cinsel bölücülüktür, sapkınlıktır, küresel çapta sosyal bir terördür ve insanlık suçudur.
Feminizm bütün dinlerde lanetlenen eş, eşcins, yani burada bunu söylediğimiz zaman aynı şekilde ayrımcılık yapmıyoruz kardeşler. Yani e, kadın düşmanlığı yapan mizojinizme de karşıyız. Bütün bu cinsiyetçiliğe karşıyız. Fark etmiyor. Irkçılığa da. Bunların hepsi bizim dinimizde haram olan şeylerdir. Feminizm bütün dinlerde lanetlenen eşcinsellikle kol kola yürür. Feminizmin sonrası lezbiyenlik, eş, eşcinselliğin sonrası da ensest, e, zoofili, nekrofili gibi her türlü sapkınlıktır. Aileleri parçalayan, eşcinselliği yayan, toplumu çürüten İstanbul Sözleşmesi ve altmış iki seksen dört sayılı İftira Kanunu'nu iptal, ed- iptal edilmelidir. E, süresiz nafaka zulmüne ve çocuk haczine son verilmeli, evliliklerde zina suç olarak tanımlanmalı ve cinsel bölücülük yapan dernekler kapatılmalıdır. Ek bilgiler, şimdi tabii ki de kaynakları size belirtiyorum. Dünyada Mason locaları kapatan tek lider adlı eserde geçiyor. Gizli Mason ayini, Masonluktan ayrılan ünlü müzisyen Özdemir Erdoğan anlatıyor. Şeytan İncil'i, Church of Satan, Şeytan Kilisesi, The Satanic Temple, Şeytan Tapınağı, e, Türkiye Satanistler Birliği gibi kaynaklardan, YouTube'dan bile bunları yazdığınız zaman mutlaka karşılaşacaksınız. Bu e, değerli takipçilerimize ve kardeşlerimize olan bir hizmetimizdir. İstifa etmeli, istifade etmeleri bizim için büyük bir saadet olacaktır. İstifade etmelerini umuyoruz. Böyle bir hakikati, böyle bir gerçeği. Durum vahim. Dünya büyük bir tehlikeye doğru gidiyor. Zaten Time, internette Time sitesini açtığımız zaman ee, bakıyoruz ki altı yıl, bilmem şu kadar ay, şu kadar hafta, şu kadar gün ve saat, saniye. iki bin otuza doğru geri geri adım gidiyoruz, yani ileri adım gidiyoruz. Büyük sıfırlanma iki bin otuzda yapılacağı söyleniyor. Küreselcilerin planı bu. Allah da oyunları bozandır, hileleri bozandır. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı vardır. Kur'an'da Allah bunu buyurur. Ee, o yüzden hizmete, cihada, mücadeleye devam etmeliyiz. Asla sebat, sebattan vazgeçmemeliyiz. Sınanıyoruz, imtihan ediliyoruz. Durum vahim, toplumlar vahim, Z kuşağı, gelecekte gelecek alfa kuşağı, beta kuşağı, hepsi, hepsi sıkıntılı durumdalar. Ee, zihinler, bilinçaltları kontrol edilmiş. Ee, Lucifer'den bir sistemde olduğumuz gerçekti. Matrix algısı dediğimiz algı budur.
Bu gerçek, bu gerçekte bu acımasız şeytani sistemle savaşmalıyız. Asla yenilmemeliyiz. Devletimizle, milletimizle birlik beraberlik halinde insanlık hepimiz birleşip uyanıp gerçekleri görüp bu Illuminate, e, satanist küresel, küreselci Luciferyen yapılanmayı Allah'ın izniyle yok etmek için her türlü mücadeleyi yapmalıyız. Bütün takipçilerime ve kardeşlerime esenlikler diliyorum. Ee, ümit var olunuz. Çünkü Allah'ın da bir planı vardır. Allah plan kuranların en hayırlısıdır kardeşlerim. Hoşça kalın. Tüm selam, sevgiyle sizlere tüm muhabbetlerimi iletiyorum kardeşlerim.